Biz bize neşemiz daha izah güzelliğim yanlış yapanın belegini keser. Anne benim keleşim nerede?
Ya dur, konuşma yapacağım, çekil.
Mayın yapaydım.
Arkadaşlar.
O arkadaşların anamı.
Arkadaşlar bir kanlı ayda daha, üçüncü kanlı ayda sizlerle beraberiz. Bak durun, düzgünce konuşmamı dinleyin, sikmeyin belanızı. Diziyi bozma ya. Bu kanlı ayda hayatta kalıp kalamayacağımız kesin değil. Buradan izleyicilerime de sesleniyorum. Ses yapma. Yapmayın aga, bir dur amına koyayım. Ama ben ekibime güveniyorum.
Sağ ol.
Biz diğer iki kanlı ayın üstesinden geldik. Bunun da üstesinden gelebileceğimizi düşünüyorum. Ve ne olursa olsun bu seri, bu geçirdiğimiz günler, beraber yaşadığımız bu macera asla unutulmayacak benim için.
Bravo.
Her zaman içimde kalacak.
Abi maskara alıyor. Anne.
Maskara bir bakın. Anne diyeceğim.
Bu ekibi hiç unutmayacağım. Zombi olsam bile.
Sen zombi olsan ilk kendini yemeye başlarsın.
Unut ya sen. Sen zombi ol.
Oy şimşek çaktı verim.
Arkadaşlar, içimizden birisi zombi olacağına onu vurup ona o zombi hayatını yaşatmayız.
Beni vurmayın bu arada.
Biz çok eğlendik.
Bunu senin için yaparım Sedi.
Gazamız mübarek olsun aslanlarım. Dakika olarak son 3-4 dakika falan.
Ya oğlum bu nasıl bir tip ya? Allah'ını seversen bu nasıl bir tip? Bakma ya bana böyle.
Komutanım benim yemeğim yok.
Hava kızarmaya başladı. Ben sana yemek atarım, gel.
Benden de bir tane attım.
Ben de atardım. Okey.
Ben çok sağlam yemek attım. O iki tanesi bütün gece götürür onu.
Şu an kırmızı yanıyor. Oo 103 verdi. İyi.
Arkadaşlar yerde yemek kaldı. Nimet.
Oğlum nimet.
Arkadaşlar <coughs> ilk savunmalar. Burada gördüğünüz çit. Dikenler. İkinci savunma önünde çıkacak duvar. Bu duvarı açtıklarında bir daha dikenler var ama ondan sonra kapı ve içerideler. Şu ilk dikenleri geçtikten sonraki duvarı geçtikten sonra kapıları da geçerlerse artık aşağıya hepimiz. Tamamen dışarıyı bırakacağız. Büyük ihtimalle bu base'in son günü. Bu base harap olacak. Bitap düşecek ki eğer biz çok iyi oynamazsak. Eğiminiz keskin olsun. Vurduğunuz headshot olsun aslanlarım.
Beni gaza getiriyorsun. Analarını sikeceğim oğlum zombileri.
Ben sizden razıyım.
Elinizden
Eyvallah, sağ ol.
Elinizden geleni
Ben deliden değilim.
Değil mi?
ardına koymayın.
Oğlum bize atar yapıyor gibi oldu şu an ölün deyince.
Hayır hayır.
Daha değil ya.
Yaparsınız, aslansınız. Bugün, bu gece sanki son gecemizmiş gibi. Bu şehirde, bu dünyada, bu oyunda.
Tamam, müttefiği kabul et, birbirimizi vurmayak.
Nasıl yani?
Ben bugünün şerefine Behrim'den bir şarkı talep ediyorum.
Reddediyorum.
Zombilerle aramızda 4 diken, 4 katta duvar var sadece. Başka hiçbir sik yok.
Maskar şunları oku.
Abi zombi ordusu geliyor. Zombi ordusu geliyor. Saat 9 kaç yönü oluyor ama?
Aha ne oluyor oğlum? Daha başlamadı.
Şura bak şura.
Nereye?
Oğlum daha başlamadı.
Salam seni.
Merdiven tarafı. Niye böyle fazla bunlar?
Sürü geldi, sürü geldi.
Vuralım mı şimdiden? Zorluk çıkmasın.
Vurun aslanlarım. Training olsun size.
Ulan benim dürbünü de yedin kız.
Oo.
Benim
Bırakın ben sıkayım ya. Bende tekli var oğlum.
silah çok sekiyor buna.
Bende de sniper var.
Genişletmeyi azaltma eklemem lazım.
Tamam.
Arkadaşlar.
Ben yine oraya mı geliyorum size?
Chat kapı kontrolü dedi. Ben hemen kapı kontrolüne gidiyorum.
Eğer ben bugün ölür de zombiye dönüşürsem benim için son bir kez Behrim'in anasına sövün, tamam mı? İçimde kalmasın.
Ta.
Tamam bir dakika. Kapattık.
Ha?
Kapattık.
Senle yaptığımız her loot'u hatırlayacağım dostum.
Kapattık. Ah lan.
Bro. Sıkıntı yok. Böyle konuşmanın için bir sebep yok yani.
O ananı sikerim senin. Adam duygusal bir şey anlatıyor.
Kapat.
Gerekirse yaptığımız lootları sen hatırla diye ben kendimi feda ederim.
Helal olsun.
Arkadaşlar bu kapaklar kapalı kalacak.
Son bir dakika. Son bir dakika.
Ben aşağı inerken indikten sonra.
Bir dakika sonra dünya iyice kızıllaşacak.
Herkes yerinize geçin.
Ulan grafikleri düşürmeyi unuttum. Ananı sikeyim.
Teddy yerine geç.
Biz o binadan iki kişi sağ çıktıysak bu kanlı ayı da atlatırız bence.
Oğlum.
Atlatırız kanka.
Çok kalabalık gelecekler.
Hiç sıkıntı yok ya.
Çok kalabalık gelecekler.
Evet, çok, çok zor olacak.
Çok güçlü gelecekler. Onun için ön tarafa zaten gelmiyorlar. Arkayı hep beraber tutalım. Maskar dursun önde.
Yani kolay olmayacak.
Ben bak, biz yardım öne gidin, ne olur ne olmaz. Biz çağırırız yardım gerekirse.
Çok kalabalık gelecekler ama.
Tamam, biz çağırırız gerekirse yardım.
Steroid isteyen var mı? Bir tane var yanımda.
<coughs> Yok yok, onu şimdi içmeyin.
Bir tane var ya.
Steroid uzun ya. 12 dakika veriyor.
Oğlum ben çok heyecanlandım ya.
15.
45.
O zaman şöyle, hani biz buradayız ya, biz de bari hani biri yola baksın. Diğerleri kuşlara baksın.
Aha bak kanlı babalar geldi.
Kuşlara biri kuş. Zeyno kuşlar sende.
Okey.
Neden bir iki tane geliyor ya?
55, 56.
Ananı sikeyim.
Gazanız mübarek olsun aslanlarım.
Geldi.
Abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum.
Kıpkırmızı geldi. Geldi.
Aa ben görüntüyü düşüreyim lan.
Arka boş.
Ön taraf var, ön taraf var, ön taraf var,
Ön taraf, ön taraf.
Oha.
Spawn oluyorlar.
Ben arkada kalıyorum ta sen de git istiyorsan.
Yeşil zombiler var.
Berim nasıl yeşil zombiler var? Berim doğru söyle.
Tamam arkaya ben bakıyorum, doğarsa söyleyeceğim size.
Ön tarafa tel. Çok çok çok
Oyunum kasıyor, oyunum kasıyor.
Geleyim mi öne? Maskara istiyorsan sen gel geriye kalsın.
Ben geriye gidiyorum, geç öne.
Tamam.
Tamam.
Bende tekli var, ben tekliyle bir şey yapamam.
O ne o ne? Akbaba geldi.
Aldım. Öldü.
Oğlum yandan geliyorlar. Bizim o yana bir savunmamız yok. En düşük duvar orada. Ha tamam, o burada değilmiş. Bir dakika.
Teller kırılıyor kanka. Değdikleri anda kırılıyor. Oğlum telleri değdikleri anda kırıyorlar. Alo.
Cibo benim aşağı gitme zamanını söylemen lazım.
Tamam ben söyleyeceğim sana.
Okey.
Yeşilleri vuruyorum ben keskin nişancıyla.
Ölmüyorlar oğlum. Ölüyor.
Aa Akbaba Zeynep.
Vurdum, kuşu vurdum.
Akbaba sesi.
Vurdum.
Tamam ben kuşlara bakayım o zaman ya.
Ben sağdayım.
Asker zombiler geldi.
Niye bu kadar az geliyor?
İlk wave çünkü.
Abi daha ilk wave bence.
Oğlum mermi yetmeyecek, alo.
Az geliyor ama güçlü geliyorlar kanka. Uf, cross attım. Yeşilliği vuruyorum keskin nişan.
Oğlum bu kapıya yardım etsenize, kıracakları vurup.
Ulan arkadan kimse geldi mi diye korktum.
Akbaba. Öldü.
Nerede?
Yeşil yeşil çok yaklaştı.
Easy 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 easy. Devam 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 devam.
Ananı sikeyim, nefesim kesildi. Nefes almayı unuttum beyler.
Oğlum nefesim kesildi.
Ben birazdan sana sıkacağım.
Yeşil geliyor sağdan.
Mermideymiş lan anam.
Aa, Hunter geliyor, Hunter geliyor.
Sağda sağda.
Yeşilli dikkat et.
Arka kapıya yöneldiler.
Arka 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 arkaya yardım, arkaya yardım.
Öldü.
Berim.
Tekrar da geldi
Biraz
Arka mı
yarraydı.
arka.
geldi?
Arka wave başladı.
Evet, arka geldi.
Arka wave başladı.
Arkada full yeşil.
Arka full yeşil wave.
Hayır.
Oğlum yeşil hem de asker zombiler.
Tükürdü tükürdü tükürükçü.
Lan tükürdü tükürdü.
Ananı sikeyim.
Sağ temiz, arkaya döndüm.
Tükürükçü öldü. Yan basıyorum.
Aa! Patladı. Kanka.
Oğlum silah kırıldı ananı.
Cibo cibo cibo. Evin sol tarafı, evin sol tarafı.
Ha?
Ne oluyor baba, ne
Girmişler.
Ananı
oluyor?
Girmişler.
sikeyim.
Ben alt kata gidiyorum.
Ananı sikeyim kork.
Eve girmiş, eve girmiş, eve girmiş.
Tam giriş.
Maskar kapıları kapat.
İlk giriş temiz gibi şu anda. Sola geçiyorum.
Anıl senin altın dolu Anıl.
Tamam, ev içi bende, ev içi bende, yardım isteyeceğim.
Arkaya dön.
Ne oldu amına kodukları?
Cibo orada hiç uzak kalmadı ya, altın direkt açık.
Tamam tamam.
Arka full yeşil, arka full yeşil. Yardım lazım arkaya.
Geldim arkaya geldim.
Ha, git git geri yerine git, oraya gidiyorlar. Hepsi oraya doğru gidiyor. Senin geldiğin yöne doğru.
Önü saldım, ön boş, ön boş.
Öbür yan, öbür yan, öbür yan, öbür yandan geliyorlar.
Öbür yanına.
Geliyorum yardıma sana.
Oğlum mermi yetmeyecek. Bomba atalım mı ya?
At kanka, toplu olduklarında at.
Arka bende, arka bende, okey. Arkayı bana bırakabilirsiniz.
Kanka o bomba çok...
Bombayı nasıl patlatıyoruz?
Kendisinin patlaması gerekmiyor mu? Ha, sağ klikle yakıyorsun.
Sağ tık.
Solla atıyorsun. Ama atma, aşağı düştü bomba. Basılı tutarak at. Direkt basma yani. Oğlum bir şey diyeceğim. Mermimiz biterse evin önüne atlayıp çanta almamız lazım yerden.
Ben geçen sefer tükürdü tükürdü ta hareket et. Canın gidiyor.
Alt kat temiz. Haberiniz olsun. Abi camları falan kırıyorlar evin. Şaka mı bu?
Oğlum girdiler, girdiler ya.
Cibo senin altın var ama.
Ta sağ tarafa bak ta.
Değil mi?
Oğlum sağ sağ sağ.
Ananı sikeyim, ne oluyor oğlum, ne kadar çok zombi var ya.
Sağ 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 Cimo. Çabuk sağa geçmen lazım. Duvarların arkasında kaldılar, göremiyorum.
Geçtim.
Ev içi temiz. Ev içi temiz.
Acil koş, acil duvardalar.
Lan tank geldi, tank geldi.
Arkaya tank geldi.
Kanka! Sura çıktılar.
Nasıl?
Tank.
Ananı. Oğlum.
Anıl bu surdan nereye gidiyoruz?
Oyunum acayip kasıyor.
Diyor aşağı düştüm.
Benim!
Yapma. Yapma
Kaç
Hayır.
Berim.
dostum kaç!
Ölmek istemiyorum.
Bero Bero bari düşmüşken çantalardan mermi topla hemen.
Ananın amını toplayayım orası.
<laughs>
120 mermim kaldı sadece.
Aa! Ananı sikeyim, ben de düştüm.
Ya oğlum siz salak mısınız? Niye satıyorsunuz ya?
Yo yo, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Duvarların arkasına geçiyorlar. Göremiyoruz ki.
Önde loot topluyorum.
Eve girdiler lan, eve girdiler lan bu kapıdan.
Eve girdiler, eve girdiler, eve girdiler. Eve girdiler, eve dön, eve dön, eve dön.
Alt temiz, tamam, sıkıntı yok, ben pompalıyorum. Ben şu an
Oğlum son 40 mermim, 2 şarjör, ne yapacağız?
Önden geliyorlar.
Son şarjörüm.
Ön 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 ön.
Benim mermim bitti arkadaşlar bu saatten sonra.
Ön kapıyı daha kıramamışlar.
Ön kapıdan girmiyorlar. Evin sağından giriyorlar.
Benim arkamda Berim çok. Berim. Berim'in anasını sikiyorlar.
Ben öldüm. Öleceğim.
Bomba attım. Biraz geri gel Berim.
Oh.
Ya.
Daha tank geldi. Daha öne tank geldi.
Tamam bitti, zombileri öldürebileceğiz mi?
Buraya yardım.
Evin içine girdim.
Evin içinde çok zombi var.
Yok yok, evin içi azalmış biraz. Çıkarım, bana yol aç. <laughs>
Bu kapat arkandan, kapat arkandan.
Mermim bitti.
6 mermim kaldı. 6 mermim kaldı. Benim mermim bitti.
Tamam gel. Oğlum benim pozisyonum o kadar iyi ki önüme geliyorlar, pompalıyı koyuyorum kafasına.
Ben atlıyorum aşağı, mermi almam lazım mecburen.
Atla. Aha geçti mi?
Evin içi temiz.
Ananı sikeyim, ne kadar zordu.
Oğlum bitti.
Of.
Onu nasıl
Bitti.
Lan bu kadar zor olması normal mi?
satayım?
Bu evin bir wave'i daha tutması imkansız.
Evet.
Oh.
Halı kalmadı, bir şey kalmadı ananı. 9 milimetre çıkıyor. Neye harcayayım ki ben bunu?
Oğlum ben sıka sıka bu duvarı kırmışım
Ya patlamış.
Cadı geldi, cadı geldi, cadı geldi.
pompalıyla.
Oğlum toprağı yıkmışlar lan.
Oğlum şu çantalara bak. Ne amına koyayım.
Helal.
Toprağı yıkmışlar toprağı.
Oo, yeri yıkmışlar lan.
Kanka! Ne varmış buraya?
Oğlum ben mermi yeter dedim de yetmedi lan.
Oğlum çantalara bak.
Aga bizim bir sonraki
Oğlum yine geçtik lan.
Bir daha
Oğlum yine tuttuk lan. İyi tuttuk ha. Çok zordu ama. Benim mermim full sıfırlandı bitti.
Benim bitti.
Benim de.
İkinciye göre ne kadar farklıydı ama gördünüz mü?
Evet.
Ne kadar zorlaştı.
Yeşiller meşiller geldi.
Yeşil geldi full abi.
O orospu çocuğu hala hayattasın ha.
Yeşil, tüküren, hunter.
patlayan.
4 tane patlayan
Tank
Baksana evi
geldi.
Bak.
yıkmışlar.
vardı aynen.
Benim pozisyon çok iyiydi bak. Ben çok zombi öldürdüm.
Ben de bayağı öldürdüm.
Ben de.
Dayı
658 olmuşum. Kaçtı?
ben kaç olmuşum?
Maskar 30 zombi öldürmüşsün ha. 180'din.
Of, 30 tane zombi girmiş eve.
Ben kaçtım?
505'im. 658 çok amına koyayım. Bilmiyorum kaçtın ama 500 küsürdün yani.
Kaç wave geldi? Ben galiba 70-80 tane öldürmüşüm.
60 öldürmüşüm ben de.
Şeyden bakarız şimdi yayın geçmişinden.
Bir 400-500 zombi geldi o zaman.
Ben bakayım mı? Dur bakayım. Dur hesaplayalım. Çok merak ettim çünkü.
XP'miz kaç? 4 puan.
Ben açamıyorum arkadaşlar hala şey.
Benim 9 puan amına koyayım.
Nereden bakıyoruz lan puan? Her şey upgrade puan.
Kardiyoyu fullledik, şeyi fullledik.
6.
8 zeka istiyor.
Tüfeği mi fullleyeyim ya acaba chat?
Ben artık 6 dayanıklılıkta AK üretebiliyorum. Bence onu bana bırakın. Ben fullledim Cibo makinenin tüfek ustasını.
Hayır hayır. Tüfek tam ben de sıkıyorum ya kanka.
Ha tamam doğru şey. Damage de veriyor değil mi o?
Evet onu ben de fullleyeceğim ya.
Tamam 1 puan sonra fullledim.
Ben biraz şimdi pompalıya vermek istiyorum ya. Oğlum çok zevkliydi.
Ben pompalı kullanamıyorum ki amına.
Çok zevkliydi kanka. Ama çok kasıyordu. Hayvan gibi kasıyordu yani.
Benimki de hayvan gibi kasıyordu.
Bende kasmadı. Ben düşüğe aldım, en düşüğe.
Ben de en düşük her şey çamur gibi.
Bende bazı şeyler yüksekte.
Arkadaşlar ben şimdi kimse bir yere ayrılmasın, bunu karar vermek zorundayız. Burası bir wave daha atlatırım ha.
Hayır, imkansız.
Az.
Bak uzatabilir ama komple evin içine
Az.
Çok zor olur.
kaçarız. Ben bu sefer tek
Evet.
Evet.
Bence onu diyorum.
tuttum evin içine pompalıyla
Ev yok olur. Bak chat, ev yok olur. Ama tutar.
ev içinden tutarız ama.
Yani ve taşınmak zorunda kalıyoruz. O zaman bence bir ev daha
Tamam evi, onu diyorum. Yarınki yayında evi bulup eşyaları götürelim. Ama oraya savunma yapacak vaktimiz yok. Mecburen yine burada savunacağız.
Ananı sikeyim.
Oo. Burayı
Son kez.
Kanka.
güçlendirmemiz lazım.
Bilmiyorum ya.
Yarın
Yarın base'e
Benim
o zaman Skat
eşya taşıyacağız.
kırma kırma orayı.
ekibi Berim ben
Geliyor.
Chat mecbur.
sizle senle ta o zaman.
Mecbur biraz savunma yaparız, bir şeyler yaparız.
Ya da kıralım.
Ama hatta şey yaparız. Artık içeriği kullanmayacağız ya. Şu içeriden taşlar ekler. Şuraları falan kapatır böyle. Hani anladınız mı?
Kanka benim demir mızrağıma ne oldu?
Aa, hendek falan da kazabiliriz, evet.
Benim demir mızrağım yok olmuş.
Alo.
Elimden zombiler mi
Alo.
O.
çekti?
Heh.
Bas.
Ne?
Heh.
I'ya bas Cano.
Bastım.
Senin 599'muş 658.
Güzel, 60.
59 tane zombi öldürmüş.
Evet.
Benim 444'müş 545.
Helal, 110, 101.
111 tane öldürmüş. Bir tane pardon. Bir tane.
Helal olsun.
Senin onun 270'miş 307 37 <laughs> tane öldürmüş.
Helal olsun.
<chuckles>
Adam ona çok bile.
Razıyız razıyız.
Silverhim 298'miş 334. 36 tane.
35, evet.
Atamadım.
Maskar 182'ymiş 219. Bir de <laughs> Maskar diyor ki 40 tane
<laughs> Ben
Ben bayağı zombi
öldürmüş.
bayağı öldürdüm beyler.
öldürdüm değil mi? Teddy bayağı öldürmüş.
7 tane öldürmüş.
Teddy de bayağı öldürmüş.
7 tane öldürmüş. Yok öyle bir şey yok.
Of ya. Ama oğlum benim pompalı şovum olmasa evin içinde siz ölmüştünüz.
Evet doğru.
219'muş. 219'muş 292 Teddy'yi öldürmüş.
Helal olsun. 80 öldürmüş.
Sağ olun, sağ olun.
101 tane, 100 tane öldürmüşüm, 80 Teddy öldürmüş.
E oğlum kaç 300-400 zombi gelmiş.
Oğlum harbi lan oha. 101 ben öldürmüşüm zaten amına koyayım. Siz de topladık 400-500 zombi ediyor.
Arkadaşlar mermime bak.
Oha.
Benim 142 mermim kalmış he.
Maskar pompalı şov.
Sağlam vurmuşum.
Oğlum bizim mermimiz kalmadı.
Benim mermim bitik.
İşte ben nokta atışı
Sen kaç mermiyle
Oğlum
attım.
oynadın be abi?
yarınki buradaki savaş öyle bir şey olacak ki en son kalan zombilere mızrak sallayacağız.
150.
Oğlum ben bugün öyle, ben az önce öyle yaptım.
Evet yüksek ihtimal mermi lazım.
Mızrak salladım son zombilere.
Ya benle Teddy iyi bir loot yapacağız yarın.
Çapulcular ya. Şurası çok iyi. Burası
Yarın Skat ekibi.
İnşallah.
bizi bir süre tutar yarın. Tamam. Son savunmasını yapıyoruz buranın yarın.
Kanka ama
Cibo yarın diğer Skat ekibi de devrede Berim'le ben.
Aynen.
kanka sana bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Emin misin?
Kanka mecbur, ne yapacağız?
Bak şunu düşünmemiz lazım.
Yeni yere savunma yapamayız ki bu 7 günde. Yani <clears throat> bu kadar zombiyi savunamaz.
Ama şunu düşünmemiz lazım. İkinci evde ikinci Kanlay'daki zombilerle şu an gelen zombilerin arasındaki güç farkı çok fazlaydı.
Çok, evet.
Bununla da diğerinin arasındaki güç farkı çok fazla olacak.
Kırdı orospunun çocuğu ya.
Teddy mi o?
Hayır.
Yo.
Kanka doğru söylüyorsun ama mecburuz.
Tut diğer tarafa yetişmez.
Okey.
Yani başlamamız lazım ama bu tarafta savunacağız.
Evet. Burada savunacağız.
O zaman aynı savunmayı yapmayalım. Evin savunmasını biraz daha genişletelim.
Hayır. Bence ne yapalım biliyor musun? Bir kat daha surumuru da siktir et. Yine dikenimizi koyalım. Aynısı. Hiçbir şeye gerek yok. Hataları telafi edip.
Ölürüz.
Hayır.
Sana bir şey diyeyim mi?
Bence de öyle.
Siz.
Bazı zombiler dikene değdiği anda kırılıyor.
Tamam. Siz şu kardeşinize azıcık güveniyor musunuz?
Ben güveniyorum da.
Yani.
Ben güveniyorum aga.
Tamam.
Ya yarın için birazcık şeyim.
Komut bak, siz şu kardeşinize güvenin. Alacağız ama göt zoruyla. Aynen öyle. Yani %100 alacağız ama göt zoruyla.
Oğlum her yere böyle diken çekmemiz lazım.
Bana 1, 2, 3 level lazım. 3 level sonra motor ustasını açabiliyorum.
Bak arkadaşlar, dışarıda öldürebildiğimiz kadar zombi öldüreceğiz. Ondan sonra içeri zaten girecekler elbet. İçeri girdiklerinde de buraya çekilip buradan savunmacı yapacağız. En son çatıya çıkıp çatıdan savunup bu evin arası sikilmiş halde kaçacağız.
<laughs> Bisikletler hazır hepimiz.
Okey.
<laughs> Atlayıp kaçacağız.
Ya.
O yarın nasıl koyacağım, bize bisiklet yapmamız lazım. Parçasını bulmam lazım.
Araba yap maskar bize artık.
Yapamıyorum ki, keşke yapabilsem.
Kaç puan lazım?
3 level lazım.
Tamam, yarın toplarsın canım onu.
Toplarım evet ya.
Hayır bak yarın diyor ki birisi 4 kişi diyor o şehre gidip lootlamanız gerekiyor diyor, mermi falan.
Bence büyük binalara gidip 4 kişi lootlarsak hastaneyi
Tam bu yedek skat ekibi devrede, Berim'le ben. Yarın buluşalım dostlar.
Bence başka büyük şehir, orayı lootladık.
Hepsini mi?
Yani şeylere falan girdik ta.
Kaz.
Evlerde vakit harcamamıza gerek yok. Bir tane daha büyük bina var.
Kanka büyük binalara girmedik.
Ona gireriz senle ben.
Ha okey. Diğerleri de başka büyük şehir mi?
İki tane vardı. Evet, diğerleri de bir şehir bulsun.
Var mı acaba?
Berim dostum yarın bizde.
Ya da o ikisi o eve giremez kanka bak. Bu ikisi o eve girerken ölürler.
Bence de. Bence de. Bana
Oğlum bu
Chat, inanıyor musunuz siz?
molotov lazım.
Siz Berhim'le Teddy'nin bizim girdiğimiz eve girebileceğine inanan var mı?
ikili bir eve birlikte girerse kaybetmez. Biz az önce tek tek girdiğimiz için kaybettik.
Kanka gittin öldün. Lan ben buraya düştüm. Buradan nasıl çıkacağım?
Oğlum piçler bu sefer kapıya saldırmadı, fark ettin mi?
Kanka duvarları geçtiler falan. Çok garip oynadılar orospuçukları ya.
Her zaman oynadıklarından farklı oynadılar amına koyayım.
Bir de galiba şöyle. Mesela bir yere böyle kilitlenip ateş ediyorsun ya. Zombiler senin olduğun yere doğru koştuğu için iki tane tuzağı kırıyor giriyor. Yer değiştir, başka yere geçsinler, diğer tuzaklarla uğraşsınlar bu sefer.
Hayır, hayır, tuzak kırılırsa ya o öyle bir şey değil. Zombiler random takılıyorlar.
Random bir yere mi kilitlenip giriyorlar? Çünkü bak hep bir böyle şeylere bak. İki tane dikenler arka arkaya kırılmış böyle bazı yerlerde.
Buranın içini kapatmak zorundayız yarına. Bak.
Zamanımız boşa akıyor bu arada ya.
Şurayı evet.
Şu an.
Çıktım.